Ay güneş arkamızda olunca da karanlık olduk. Herkese selam. Şimdi yeni yeni kankitomla tanışınız. Kocama en az dört ay oldu mu bunu söyleyeli?
Bir yıl. Hayır, bir yıl oldu.
Bir yıl oldu ama dört aydır da üç dört aydır da sık sık söylediğim ve kocamın almamakta ısrar ettiği o şeyi sonunda aldırdım. Yaz bitince aldı.
Aynen.
Çünkü klasik kocam her zaman iş işten geçince yapar. Bak bu yine videoyu dört K'da kaldı haberin olsun. Neyse şu an gel bakayım buraya.
Evet, bu.
Neredesin? Gel buraya.
Geliyorum.
Damacanamla. <laughs> Damacana diye dalga geçiyorlar bununla çünkü. Gördün, gördün değil mi sosyal medyada aşkım? Buna damacana dediklerini.
Ya eğer ki su tüketimini olumlu yönde etkiliyorsa güzel.
Bence etkiliyor. Benimki arttı.
Hani etkiliyor demeyelim de su tüketimine katkıda bulunuyorsa.
Artırdı benimkini.
Güzel.
İnadına içesim geliyor. Belki de daha yeni geldi ondan. <laughs> Şimdi nerede olduğumuzu söyle.
Marmaris'teyiz şu anda.
Bugün ne günler? Ayın kaçı? on, on sekiz mi on dokuz Ağustos mu?
on sekiz Ağustos Pazartesi günlerden.
Evet. Bir haftalık Marmaris Datça'da şeyimiz, maceramız başlıyor.
Hacan'ın yeri full.
Evet. Neyse ki açlığımız öyle aşırı değil. Buranın ikonik bir yeri değil mi burası?
Ha, ikonik.
Fiyatı uygun, ev yemekleri satan bir yer.
Fiyat, fiyat performans.
Ama self servismiş aşkım su.
Evet. Kendimiz alacağız.
Oradan sıraya gireceğiz. Oradan sıraya girmemiz lazım.
Sıra orada mıymış? Hadi geçelim.
Orada orada.
Geçelim sıramıza.
Ne yiyeceksin?
Bir bakalım neyimiz var neyimiz yok.
O sadece dönerin şeysi aşkım.
Galiba gel.
Dönerin sırası.
<laughs> Döner yemeyeceksen.
Yemeyeceğim ya. Şimdi bakalım.
O da yemeğe sırası.
Sulu yemek olayı burada mı?
Aynen. Oradan mı gelelim şu an?
Ters mi geldim?
Tamamdır. Oradan mı gelelim?
Çekim yapmayın dedi. Kendileri bilir. Vallahi bir tane şikayet edersem gelir görürler mutfağını. Neymiş içeride çekim yap- yapmak yasakmış. Meraklıydık biz de sana.
<laughs>
Paylaşmıyoruz. X bir yer burası. Evet. Şimdi pirinç pilavı, nohut, sütlaç, karışık kızartma.
Yoğurtlama diyorlar ama ona.
Sana ne ya? Benim istediğimi söylerim.
<laughs>
Fasulye ve bulgur pilavı. Ne kadar ödedik?
iki yüz altmış mıydı?
iki yüz elli iki.
iki yüz elli iki. Evet.
Merhaba.
Bedava. Ama çok sıcak. Keşke şey alsaydık ya. Fanı alsaydık keşke.
Sen alıştım demiştin.
Benim tepsimin bu kadar doluluğu, Niyazi Turş'un boşluğu. Aşkım sen benimkini yiyeceğini bildiğin için herhalde değil mi? Fazla bir şey almadın.
Evet.
Benim kalanımı yiyor çünkü.
Bu arada kuru fasulye sınıfta kaldı.
Hmm. Kuru fasulyeyi beğenmemiş.
Beğenmedim. Beğenmedim.
Tam beğenmemiş dedim zaten.
Ha, kayıtta mı şu an?
Evet. <laughs> Kayıttayız. Neyse. Yıl olmuş iki bin yirmi beş. Hala bu fiyata yemek yiyebiliyoruz. Datça'ya mı geçiyoruz? Datça'da devam edeceğiz. Herkese selamlar. Şimdi dün de Marmaris'e geldik. Datça'ya geçiyoruz demiştik. Bugün birazcık koy koy gezeceğiz ama bu şu an neresi burası? Hayıtbükü mü? Burası Hayıtbükü'ymüş. Yani suç drone uçuruyor. Bir bakacağız, seversek, temizse girip yüzeceğiz, yoksa yüzmeyeceğiz. Şöyle göstereyim. Palamutbükü'ne giderken tepeleri tırmandıktan sonra sol taraftan aşağı doğru indiğinizde burası. Burada işletmeler falan var. Burası da liman galiba. Şöyle Niyazi Toş drone uçuruyor, bakıyor tepeden. Şöyle bir yerler var. Burada konuk oyuncularımız. Yaralı kuş, Başak, anası, <laughs> bakıcısı, hemşiresi, Nadire yengeciğim. Şu koca. Koca bakayım koca.
Koca şu anda şöyle hayır.
Yansıma yapıyor. Ha şöyle belli oluyor az buçuk.
Aynen. Aynen. Şimdi gö oraya gösteririz.
Hayıtbükü. Aslında berrak görünüyor.
Evet, ben de şurayı bir sevdim de her yer böyle mi oluyor?
Hmm. Biz bir de pedal şişirmeyi de düşünüyoruz çünkü. Bakalım neresi güzelse diye. Ama şöyle bakınca güzel. <laughs> Bakalım nereye demirleyeceğiz. O karşı işletmeler de güzelmiş şurası. Devam edelim çekime şimdi.
Ha, evet.
Ay koy koy yüzeceğiz dedik ama şeyi unuttuk ya. Yatay çekmeyi unuttuk dikey derdine düştüğümüz için. Neyse şu an en son Palamutbükü'ne geldik. Ovabükü, Hayıtbükü. Ondan sonra şimdi Palamutbükü'nde Başak'ın kaza yapmadan önce çalıştığı yere ziyarete gelmiştik.
İki senedir
Ama adamlar beach olduğu için dışarıdan yiyecek içecek getirmek yasak. Biz de koyda duracağız diye yiyecek içeceğimiz yanımızdaydı. Şu anda çok rüzgar çıktı. Onlar da illa burada oturun dediği için otoparkta azlığımızı yiyoruz. Şimdi göstereceğim. Hı, Allah razı olsun. O saçı bir türlü çekememiştim.
altına girip.
Ne yiyorsun sen?
Börek.
Çekil lan. Böreği çekeceğim, çek.
<laughs> Bak bak.
Ne pasta yiyorum. Neli bu börek?
Peynirli.
Sen ne yiyorsun?
Poğaça.
Ben bisküvili pasta yiyorum. Bisküvitli.
Bisküvitle. Kapılı.
Neyse şimdi Palamutbükü'nde yüzerken bir yatay çekeyim bari. Ama çok rüzgar var. Nasıl olacak bilmiyoruz koca.
Başak'a da bir şeyler yedirseydik.
Onu orada şey yaparlar.
Hı.
<laughs> Doyururlar.
Neyse bakalım bugün Knidos'a gidecek miyiz gitmeyecek miyiz belli değil, belli olur. Gidersek çekeriz, gitmezsek çekeriz.
Şimdi de olsa gideriz.